Türk vatandaşı geçim sorunu yaşayıp günaşırı gelen zamlarla boğuşup bitap düşerken, ülkede nereden ne yolla geldiği bilinmeyen Araplar sahillerde nargile tüttürüp ülkeyi parsel parsel satın alarak bu toprakların sefasını sürüyor. Sayıları milyonları aşan Arap, Afgan ve Pakistanlı göçü bu ülkenin içinde bulunduğu en tehlikeli cenderedir. Bu göç demografik bir silahtır. Ülke ekonomisinin bu durumda olmasının da başlıca sebebi 2011 yılında Müslüman Kardeşler ve Suriye üzerine atılan yanlış politikalar ve devamında önü alınamayan ya da göz yumulan Arap göçüdür. Filistin-İsrail arasında yeniden alevlenen savaşta Türk askerinin kesinlikle yeri yoktur. Türk askerinin görevi vatan savunmasıdır, vatanın da sınırları bellidir. Arap bataklığında ölüme gönderilecek tek bir askerimiz bile yok.